Vakit Gündem kanalımıza hoş geldiniz. Ergün Diler'in Hacker saldırısı adlı yazısıyla karşınızdayız. Ama öncesinde kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bazen gazete haberleri çok şey anlatır. Eğer unutmadan gelişmeleri takip edebilirsiniz, not alabilirseniz oturduğunuz yerden üst düzey bir büyükelçi kadar, devlet adamı kadar sağlam analizler yapabilirsiniz. Günün en derin haberi Pekin'den geldi. Almanya'nın Pekin Büyükelçisi Profesör Doktor Jan Hecker hayatını kaybetti. 2 hafta önce göreve başlayan Büyükelçinin neden öldüğü açıklanmadı. Hastalık yok, kaza yok, kalp krizi yok ama ölüm var. Almanya şokta, Merkel'de. Devam. Tarihler 2016'nın Haziran ayını gösterirken İngiltere'nin Ankara Büyükelçisi Richard Moore basına konuşuyordu. Sonrasında İngiliz istihbaratının başına gelecek olan Moore çok önemli hususların altını çiziyordu. Moore, Türkiye'nin milli savaş uçağı projesine destek vermek istediklerini açıklıyordu. Büyükelçi, Türkiye'nin düşündüğü bu milli uçak projesini tek başına yapması mümkün değil. Proje çok büyük. Projede yer almak istiyoruz. Anlaşma aşamasına geldik. Bu savaş uçağını 3. ülkelere satacağız. Bu sadece bir teknoloji paylaşımı, ticari ortaklık değil. Aynı zamanda stratejik ortaklık dedi. Hemen akla peki İngiltere neden Türkiye ile bilgi, teknoloji paylaşıyordu? Amacı neydi soruları geliyordu. Cevap hazırdı, net ve açıktı. 1. Hükümetimiz kendi şirketlerinin iş hacmini geliştirmek istiyor. İkincisi, daha da derin bir gerekçe, böyle projeler iki ülkenin başka türlü geliştiremeyeceği askeri bağların kurulmasına vesile olur. Biz de NATO ortağıyız ve böyle projelerle bu ortaklığımızın köklerini daha derine indirmek imkanı buluyoruz. Üçüncüsü, buna bizim de ihtiyacımız var. Zaten Moore'un bu söyleyişi verdiği 2016'ya kadar Türkiye devamlı olarak saldırı altında kalmış, sarsıntı üstüne sarsıntı yaşamıştı. 15 Temmuz'da Türkiye'nin yanında olan ve bunu Dışişleri Bakanı'nı arayıp söyleyen de Richard Moore'dan başkası değildi. Kalkışmadan 4 gün sonra gelen de Alan Duncan'dı. İngiliz bakan yani. İngiltere üye olduğundan beri Avrupa Birliği'ne Türkiye'nin dahil olmasını istedi. Gizli gündeme göre Londra-Ankara birlikte gücüyle oy oranıyla Avrupa'yı içeriden kontrol eder hale gelecekti. Almanya'da, Fransa'da bunu bildiği için uyurken bile Türkiye Avrupa Birliği'ne giremez diyordu. 2016 İngilizler sandığa gidiyor ve %52 ile AB'ye veda ediyordu. Brexit diyorlardı. Ancak İngiltere de kendi içinde iki parçaydı. Sandıktan çıksa da yasallaşması kolay olmuyordu. Hükümetler devriliyor, parlamento sandıktan çıkan sonucun hayata geçmesine izin vermiyordu. Hatırlarsınız en son Boris Johnson parlamentoyu tatile yolladı da yani yumuşak darbe yaparak Brexit onaylandı. Bir önceki Başbakan Theresa May zamanında parlamento 3 kez AB'den çıkışı durdurdu. Britanya'da Brexit referandumu 23 Haziran 2016 tarihinde yapıldı.
Britanya halkının %51.9'u ABD'den çıkma, %48.1'i ABD'de kalma yönünde oy kullandı. Referandumunun beklediğinin tam tersi sonuç vermesi üzerine Başbakan David Cameron, Brexit sürecini kendisinin yürütemeyeceğini açıklayarak istifa etti. Cameron Brexit'i istemiyordu. Yerine gelen Theresa May de Brexit yanlısı değildi. Bu denklemde Boris Johnson öne açıldı. Başkan Trump seçilmeden önce bile Brexit'e destek veriyordu. Daha sonra Başbakan May beni dinlemedi. AB ile görüşmelerde dediğimi yapsa bu kadar zorlanmazdı diyecekti. Aslında perde gerisinde ABD'den esen rüzgar Avrupa'yı yalnız bırakmak ve örselemek istiyordu. Merkel de Macron da bunu biliyor ve görüyordu. İngiltere'nin aldığı bu karardan sonra Türkiye için büyük fırsat doğdu. Dengeyi iyi okuyan Türkiye önemli bir hamle yaptı. Ya Washington Londra ya da Berlin Paris denkleminde olacaktı. İlk seçeneği tercih etti. Dolayısıyla Londra Ankara'ya yanaştı, omuz verdi. Türkiye içinde yaşanan değişimlerin ana ekseni bu yakınlaşmaydı. Biz sonuçlarını görüyorduk. Aradan 4 yıl geçti. 2020'ye geldik. Yine gazetelerde öğrendik ki iki İngiliz savaş uçağı Konya'da. İngiliz Kraliyet Hava Uçakları'na ait iki Eurofighter Typhoon savaş uçağı Konya'daki 3. Anajet Üs Komutanlığı'na geldi. Bizim F-16'larla uçtu. Bizim pilotlar ve teknik ekip misafir uçakların tüm bilgilerini aldı mı almadı mı bilmiyorum. Ancak eldeki uçaklarla kıyas yapmak için önemli bir fırsat yakalandığı kesindi. Öte yandan Doğu Akdeniz'de, Kıbrıs'ta, Libya'da, Ermenistan'da Avrupa ile karşı karşıya gelen bir Türkiye vardı. Kriz Berlin-Paris ekseniyle yaşanmaktaydı. Mülteciler ise aradaki en önemli sorundu. Afganistan ve TALİBAN meselesi de aynı parantezdeydi. ABD hızla çekilerek Avrupa'yı yalnız bırakıyor ve aciz gösteriyordu. Trump Taliban'la nerede görüşüyordu? Katar'da, Doha'da, yani İngiltere'ye çok yakın bir koordinatta. Peki TALİBAN kimlerle sıcak temas kurabileceğini açıklıyordu? Katar, Türkiye için Kabil konuşulurken Almanların büyükelçisi ölüyordu. Çok ilginç. Dengeler üzerinde mücadele sürüyordu. Belliydi. Önemli bir şey daha oluyordu. Başkan Erdoğan Daha Adil Bir Dünya Mümkün isimli kitabını çıkarıyordu. Çok kutuplu, çok merkezli, çok kültürlü, daha adil bir dünya mümkün diyordu. Değişimi önden anlatıyordu. Çok şeyin değişeceğini işaretlerini paylaşıyordu. Anlayan tabii. Ergün Diler'in yazısıyla karşınızdaydık. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.